Şöyle bir duralım ve düşünelim. Kanser. Sadece kelimesi bile, değil mi, İnsanda bir ağırlık yaratıyor. Mücadele, kayıp, korku, bunlar hemen aklımıza gelenler. Peki ya bir anlığına bu kelimenin hayatımızdan tamamen silindiğini hayal etsek? Kansersiz bir dünya. Nasıl bir yer olurdu acaba?
Hadi bu hayali biraz daha canlandıralım. Gözünüzü açtınız yarın sabah ve bütün haberler, ama istisnasız bütün haberler tek bir başlıkla çalkalanıyor: kansere çare bulundu. Yani düşünsenize, milyonlarca hayat kurtulacak. İnanılmaz bir zafer. Ama acaba bu hikayenin tamamı mı? Böyle bir zaferin ardında neler yatıyor olabilir? Çünkü kanser, biliyor musunuz, aslında dışarıdan gelen bir istilacı falan değil. Hayır, o tamamen bizim içimizden, bizden biri. Vücudumuzdaki trilyonlarca hücreden sadece bir tanesi, benim zamanım doldu ama gitmiyorum diyor. Ve sonra kontrolden çıkıp çoğalmaya başlıyor. Yani aslında kendi biyolojimizin bize en içeriden, en samimi ihaneti bu.
İşte bu içeriden gelen isyana karşı verdiğimiz savaş var ya, o öyle dün başlamış bir şey değil, çok çok daha eskiye dayanıyor. Hani o zafer anını hayal ediyoruz ya, oraya gelmeden önce bu yolda ne kadar yürüdüğümüze, mücadelenin ne kadar büyük olduğuna bir bakalım mı?
Her şeyin resmi bir adının konması 1971'de oluyor. O zamanın Amerikan Başkanı Nixon çıkıp resmen kansere karşı savaş ilan ediyor. Ama işin aslı bu savaş 250 yılı aşkın süredir devam eden bir araştırma maratonu. Yani nesiller boyu süren bu inanılmaz çaba sayesinde işte bugün gerçekten de yepyeni bir çağın tam eşiğindeyiz.
Ve yanlış anlaşılmasın, bu savaşta inanılmaz zaferler kazandık, gerçekten de kazandık. Mesela şu rakam tek başına her şeyi anlatıyor. %90'dan fazla. Bu ne demek biliyor musunuz? Bugün en sık görülen bazı kanser türlerinde 5 yıllık hayatta kalma oranı bu. Yani sadece 30-40 yıl önce falan bu oranlar bilim kurgu filmlerinde bile zordu.
Ama işte o madalyonun bir de öteki yüzü var. Bütün bu müthiş başarılara rağmen kanser hala dünya genelinde ikinci en büyük ölüm sebebi. Yani evet, zaferler var ama savaşın bittiğini söylemek için çok erken.
Ama hani hep derler ya, gecenin en karanlık anı şafağa en yakın olandır diye, işte şimdi o şafağa bakalım. Hikayenin umut dolu kısmına, yani ufukta belirmeye başlayan o inanılmaz çözümlere.
Peki bu çare dediğimiz şey neye benzeyecek? Şu an bilim insanlarının üzerinde çalıştığı birkaç müthiş fikir var. Mesela birincisi, adeta bir kanser antibiyotiği. Düşünün, sadece kanserli hücrelere yapışıp onları yok eden minicik moleküler zehirler. Ya da ikincisi, vücudunuzda devriye gezen, kötü hücreleri bulup avlayan akıllı nanorobotlar. Bir de üçüncü bir taktik var, tümörleri besleyen damarları kesip onları resmen aç bırakmak.
Yani kulağa harika geliyor, değil mi? Tek bir iğneyle, akıllı bir teknolojiyle kanseri tamamen tarihe gömmek, bu yani Ay'a gitmekten bile daha büyük bir devrim olurdu. İnsanlık için mükemmel bir zafer. Herkesin kazandığı bir mutlu son mu acaba?
İşte o mı acaba sorusunun cevabı pek de basit değil. Çünkü tarih bize göstermiştir ki her büyük çözümün hiç beklenmedik sonuçları olabilir. Ve o mükemmel tablo işte tam da burada biraz bulanıklaşmaya başlıyor.
Şimdi o bilimsel mucizenin getireceği, belki de ilk başta aklımıza bile gelmeyen zorlu sorulara, o karmaşık gerçeklere dalalım. Çünkü her devrim kendi yeni problemlerini de beraberinde getirir. Bu bir kural gibi.
Bakın, anlamamız gereken en kritik fark şu. Tedavi ile aşı aynı şey değil. Tedavi zaten hasta olmuş birini iyileştirir, aşı ise sağlıklı birinin hiç hastalanmamasını sağlar. Yani kansere çare bulsak bile bu kanser hastalığının tamamen yok olacağı anlamına gelmiyor. İnsanlar kanser olmaya devam edecek. Sadece biz onları iyileştirebileceğiz.
İşte bu durum önümüze bir sürü paradoks çıkarıyor. Mesela insanlar nasılsa tedavisi var diye düşünüp daha sağlıksız yaşamaya başlar mı? Ya da bu mucize tedavinin fiyatı ne olacak? Daha da önemlisi kimler bu tedaviye ulaşabilecek? Peki ya kanserle uğraşan onca doktor, onca sağlık çalışanı, onların mesleğine ne olacak?
Ve evet, gelelim en acımasız, en somut probleme, para. Bugün bile en yeni kanser ilaçları tek bir kür için yüz binlerce dolara mal olabiliyor. Şimdi bir an durup düşünün. Tüm insanlığı kurtaracak o nihai tedavinin fiyatı ne olurdu? Hayal etmesi bile zor.
Bu da bizi işin ahlaki boyutuna, belki de en can yakıcı sorusuna getiriyor. Eğer bir tedavi varsa ama ona sadece zenginler ulaşabiliyorsa, buna gerçekten de çare bulundu diyebilir miyiz? Bu insanlığın zaferi mi olur, yoksa adaletsizliğin yeni ve daha acımasız bir yüzü mü?
Ama bütün bu zor sorular bu büyük resmi görmemize engel olmamalı. Kansere çare bulmak tüm bu karmaşaya rağmen inanılmaz bir umut kapısı aralar. Bu bir hikayenin sonu değil, tıp için yepyeni bir kitabın ilk sayfası olurdu.
Hiç şüphe yok ki böyle bir buluş tarihe en büyüklerden biri olarak geçerdi. Hani antibiyotiklerin bulunması nasıl enfeksiyon hastalıkları çağını bitirdiyse, kanserin çaresi de insanlık için bambaşka bir dönem başlatırdı. Yaşam kalitemiz, ömrümüz, her şey kökünden değişirdi.
Ama asıl devrim ne olurdu biliyor musunuz? Kanseri yenmek için geliştirdiğimiz o teknolojiler sadece kanserle sınırlı kalmazdı. Elde ettiğimiz o bilgi birikimi, Alzheimer gibi, diğer genetik hastalıklar gibi tıbbın çözemediği bir sürü başka sorunun da kilidini açan bir anahtar olurdu.
Yani özetle kansere çare bulmak bir bitiş çizgisi değil, tam tersi bir başlangıç noktası olurdu. İnsanlığın kendi vücudunu, kendi biyolojisini anlama ve ona hükmetme yolculuğunda yepyeni, heyecan verici bir çağın ilk adımı.
Evet, kendi biyolojimizin efendisi olmaya hiç bu kadar yakın olmamıştık. Ama unutmayalım ki büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Ve tüm bu hayallerin sonunda zihnimizde o sarsıcı soru yankılanıyor. Tıbben herkesi kurtarabilecek güce sahipken ekonomik nedenlerle bunu yapmazsak, o zaman kimin yaşayıp kimin öleceğine kim karar vermiş olacak?